Onu bile alamadım korkudan. Bence hazır. Çünkü Kayseri'nin zemini kaya. Yapılan yapılar da sürekli takip altında. Ben de inşaatçıyım. Gördüğüm kadarıyla diğer şehirlere göre bence Kayseri depreme süper hazırlıklı.
Hiç hazır değil. Kimsenin de umurunda değil. Zenginler İstanbul'dan kaçıyor, korkuyor bence. İstanbul Büyükşehir'de hiçbir şey yaptığını düşünmüyorum. Kayseri deprem bölgesi değil diye biliyorum. Burada da binalar çok yüksek. Hatta burada kayınvalidemin 11. katta kalıyor. Başımız dönüyor aşağıya baktık mı? Allah korusun yani bir şey olsa kaçma şansı da yok. En güzeli bence belediyelerde çalışmadığı için bu deprem kabinleri falan var. Herkes ondan bir tane yaptırsın. Bana o mantıklı geliyor. Binasına güvenmeyenler o kafeslerden bütçesine göre 2 kişilik, 3 kişilik ailesine göre bir kabin yaptırsın. En azından onun içine girer. Geçenlerde de bir video gördüm, bir tanesi denemiş. Bina yıkılıyor, içinden sağlam bir şekilde çıkıyor. Gerçekten ben bir deprem bölgesinde yaşasam, binaya da güvenmediğim için, Türkiye'deki müteahhitlere de güvenmediğim için ben Avrupa'dan geliyorum. Yani onların yapılarıyla bizim yapılarımız hiçbir alakası yok. Adamlar bir yol yapıyor, bir şey yapıyor, 100 yıl bir daha onu tamire hani yapmıyorlar, bir kere yapıyorlar. Bizim sürekli yol değişir. Sürekli kazılır, sürekli anlatabiliyor muyum? 10 yılda bir, 20 yılda bir güncelleme. İşlerimizi, inşaatlarımızı bir kere yapalım, 100 yıl, 200 yıl, 300 yıl gitsin.
Bence hiç kimse hazırlıklı değil. Yani çok yazık.